Allahü Teala iki namaz arasındaki günahı siler. Adem aleyhisselamdan beri her dinde namaz var idi. Her ümmete bir vakit farz idi. Kimine sabah namazı, kimine akşam namazı farz idi. Her ümmete ayrı farz olan namazlar, Muhammed aleyhisselamın ümmetine hepsi birden farz oldu. İmandan sonra en üstün ibadet olan namaz, çirkin, kötü ve yasak olan şeylerden insanları men eder günahların kefaretidir. Güzelliği, diğer ibadetlerden ayrı olarak, iman gibi kendindendir. Kendisinde, en ziyade ibadetleri toplayan ve insanı Cenab-ı Hakk'a en ziyade yaklaştıran bir ameldir. Namaz kılmayanın hiçbir şükrü kabul olmaz. Gözlerinden yaş yerine kan akıtsa, Allahü Teala'nın verdiği nimetlere şükretmiş olmaz. Duanın kabul olması için de namaz kılmak şarttır. Cebrail aleyhisselam, 4000 ahiret senesinde iki rekat namaz kılıyor ve, Ya Rabbi! Kainat yaratıldığından beri acaba böyle namaz kılan başka bir kulun oldu mu, var mı? diye soruyor. Allahü Teala da buyuruyor ki, Ahir zamanda gelecek olan ümmeti Muhammed'den bir kulum. Hatayla, kazayla, her türlü düşünceler içinde ve kaç rekat kıldığını bilmeyerek iki rekat namaz kılacak onun kıldığı iki rekat namaz, senin dört bin senede kıldığın namazdan daha makbul olacak. Hazreti Cebrail, Ya Rabbi neden onların namazları bu kadar kıymetli olacak? diye sorunca, Allahü Teala buyuruyor ki, çünkü onlar, düşmanımı yıkarak huzuruma gelecekler. Sende düşman yok ki. Dünya muhabbetinden vazgeçecekler, nefislerinin şerrinden kurtulacaklar, şeytanın aldatmasından vazgeçecekler böyle müjdeler olan bir ibadete hiç ehemmiyet verilmez mi? Eshab-ı kiramdan Ebu Ümame, radıyallahu an anlatıyor. Resulullah Efendimizle beraber mescitteydik. O esnada bir genç geldi ve, Ey Allah'ın Resulü, ben bir günah işledim, cezamı hemen ver, dedi. Resulullah Efendimiz, cevap vermediler. Adam tekrar söyledi. Resulullah Efendimiz yine sükut buyurdular. Derken namaz vakti girdi. Bilal-i Habeşi Hazretleri ezanı Muhammedi'yi okudu ve cemaatle o vaktin namazı kılındı. Namazdan çıkınca genç adam yine, ben bir günah işledim ya Resulallah cezamı ver. Deyince Peygamber Efendimiz sordular. Sen şimdi bizimle namaz kılmadın mı? Evet, kıldım ya Resulallah. O halde ne günahından bahsediyorsun? Allahü Teala iki namaz arasındaki günahları siler. 16 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş